Sayın Rektörüm, değerli bilim insanları, değerli konuklarımız, Osmaniye ve Çevresinin İşgalden Kurtuluşunun 100. Yılı Sempozyumu'nun değerlendirme ve kapanış oturumuna hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli rektörüm, değerli konuklarımız, değerlendirme ve kapanış oturumunu sahnede sürdüreceğiz. O yüzden saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Turgay Uzun'un teşriflerini arz ediyorum. Ve diğer hocalarımızı da yine anons yapıp onları da yerlerine davet etmek istiyorum. Profesör Doktor Sayın Yılmaz Kurt, Doçent Doktor Sayın Yüksel Özgen, Doçent Doktor Sayın Ümmü Gülsüm Candeğer ve Doçent Doktor Sayın Ebru Güher hocamızı sahnedeki yerlerine davet ediyorum ve sözü saygıdeğer rektörümüze bırakıyoruz.
Evet, günaydın. Kıymetli konuklarımız, değerli hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz. Güzel bir Osmaniye sabahından, bugün biraz yağmurlu ama yine de güzel. Hepinize merhaba, günaydın diyorum tekrardan. Sempozyumumuzun sonuna geldik. Bugün bir kapanış oturumu, değerlendirme oturumu yapacağız. Hep beraber tabii ki sizlerle de birlikte. Çok kıymetli hocalarımız çok değerli sunumlar gerçekleştirdiler. Hem üniversitemizde hem şehrimizde önemli yankıları oldu. İnşallah bundan sonra da bunu gelenekselleştireceğiz, devamını yapacağız her sene aynı tarihlerde. Çünkü bu hem üniversitemiz hem de bizim için çok önemli bir tarih. Hem de ülkemiz açısından özellikle milli mücadelenin bu bölgeden başlıyor olması veya çok önemli bir aşamasının burada gerçekleşiyor, bu topraklarda gerçekleşiyor olması ve bunun milletimizin bağımsızlığına giden süreci başlatması açısından da Çukurova çok önemli bir noktada yer alıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda bunu daha geniş kapsamlı, daha fazla sayıda hocalarımızla, akademisyen arkadaşlarımızla daha geniş çaplı bir biçimde gerçekleştireceğiz. Umarım ki konuklarımız da memnun olmuşlardır bütün aşamalar adına. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum ve burada yine değerli arkadaşlarımız var. Onlardan başlayalım. Ümmü Gülsüm Hoca'dan başlayalım o zaman. Ladies first.
Çok teşekkür ediyorum. Bu bir hayaldi. Böyle bir sempozyum bu kampüste gerçek oldu. Gerçek olması için öncelikle üniversite personelimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten ellerini taşın altına koydular. Osmaniye şehrimize teşekkür ediyorum ama asıl büyük teşekkür mimarlar, Sayın Atatürk Araştırma Merkezi Başkanımız ve rektörümüz. Ben sadece teşekkür ediyorum. Uzatmak istemiyorum. Neden? 11.45'te otobüste olmamız gerekiyor. Başka bir etkinliğe gideceğiz. Yani uzatmayı isterdim ama maalesef geldiğiniz için, katıldığınız için, emek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Ümmü Gülsüm Hoca tabii bu işin mutfağında arkadaşlarla beraber bayağı bir mesai harcadı. Ona da hassaten teşekkür ediyorum. Bu enerjisi ve motivasyonu açısından. Yine kıymetli bizim arkadaşlarımız, araştırma görevlisi arkadaşlarımız, öğrencilerimiz de gerçekten büyük efor harcadılar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki bizim bu sempozyumu birlikte yaptığımız Atatürk Araştırma Merkezimiz başından beri bize oldukça iyi destek verdi. Birlikte çok olumlu bir süreci yönettik. Ben bu tekrardan yine başkanımıza çok teşekkür ediyorum bu kıymetli destekleri adına ve kendisine söz veriyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Rektörüm. Değerli dinleyenler, kıymetli meslektaşlarım. İki gündür Osmaniye'deyiz. Dün açılışla birlikte gerçekten güzel bir program gerçekleştirdik. Açılışın kendisi bile aslında sempozyumun amacına ulaşmasını sağladı. Çünkü şehirden herkes oradaydı. Yani sivil toplum kuruluşları, yerel basın, siyasi partilerimizin temsilcileri, il yöneticilerimiz, herkes oradaydı. Yani orada kalsa bile aslında sempozyum amacına ulaşmıştı. Biz aslında söyleyeceğimizi orada söyledik. Hocalarımız söylediler. Tabii ki özellikle Anadolu'daki şehirlerimiz için bu 100. yıl kutlamaları önemli günler. Bunu gerçekten çok önemsiyoruz. Osmaniye'de yapılan sempozyumda bu anlamda son derece isabetli bir sempozyum oldu. İki gün boyunca Uzmanlarımız salonları izlediler. Ben şehirdeki görüşmelerim nedeniyle hepsini izleme imkanı bulamadım ama onlardan almış olduğumuz notlarla kısa bir değerlendirme yapmak gerekirse toplam 25 tebliğ sunuldu. Bu tebliğlerde Osmaniye'nin tarihinden edebiyatına, yerel gazetelerinden eğitim hayatına dair birçok konuda aslında ilk defa söylenen yerel kahramanlarından varıncaya kadar birçok şey söylendi. Bunu bir açış olarak kabul ediyoruz. Bundan sonraki yıllarda bu başlıkların altı daha ciddi şekilde doldurulacaktır. O yönlü çalışmalar olacaktır. Biz Atatürk Araştırma Merkezi olarak Sayın Rektörüm, hocalarımız teşekkür ediyorlar ama biz tabii ki memnun oluyoruz. Görevimizi yapıyoruz aslında. Yani dolayısıyla görevimiz bu. Bunları yapmak durumundayız kurum olarak. Onun için ben de ev sahiplikleri için, yakın alakaları için, sıcak diyalogları için başta Sayın Rektörümüz olmak üzere Osmaniye Üniversitemizin tüm çalışanlarına, tüm öğrencilerine ve sempozyumun olmazsa olmazı, çünkü hocalar olmazsa biz bu sempozyumu yapamazdık. Yani ne kadar iyi organize olursak olalım, ne kadar imkanlarımız olursa olsun hocalar olmadıktan sonra bunu yapamazdık. Dolayısıyla başta değerli hocam Yılmaz Kurt olmak üzere tüm hocalarımıza katkıları için hasreten teşekkür ediyorum. Sempozyumun uluslararası olmasına katkıda bulunan Profesör Doktor Edina Solak hocamız Bosna Hersek'ten geldiler kendisi. Son oturumumuzu da o yönetti. Ona da buraya geldikleri için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ben de sözü çok fazla uzatmayayım. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Başkanımız Doçent Doktor Yüksel Özgen hocamıza da tekrar teşekkür ediyorum ben. Evet, solumda Yılmaz Hoca var. Öyle mi? Ebru Hanım'da mı? Tamam, Ebru Hanım'dan o zaman. Yılmaz Hoca herhalde uzun konuşacak. O zaman diyor ben en son kalayım dedi. Güzel. <laughs> Stratejik bir hamle yaptı. Evet, Ebru Hocamız da buyurun.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de kısa konuşacağım tabii. Bir şehrin tarihi o şehrin kimliğidir, kültürüdür. Fakat hafızalarda canlı tutulursa tabii ki faydası olur. Bu anlamda da yıl dönümlerine atfen yapılan bu tür bilimsel toplantılar hem milli ruhumuzun canlı tutulmasına vesile kılıyor. Aynı zamanda da bir vefa borcumuzun ödenmesine vesile oluyor. Hani bu açıdan da bugün bu topraklarda yaşıyorsak onlara borçlu olduğumuz, onların hatıralarına, aziz hatıralarına vefa borcumuzu da aynı zamanda devamlı dile getirmek lazım, uygulamak lazım.
Bizler de bugün bu sempozyum ile kendi tarihimizin, kendi kültürümüzün hem bugünle paylaşılmasını hem de geleceğe aktarılması noktasında bir heyecan yaşadık, bir coşku yaşadık. İnşallah bir sene sonra da 100. yılı Cumhuriyetimizin milletçe yaşayacağız. Ben kısa kısa notlar aldım. Toplam 25 bildiri sunuldu. Ben hem bildiri sundum hem de oturum başkanlıklarım vardı. O yüzden de yakından izleme fırsatı buldum. Bildirilerin içerikleri incelendiğinde özellikle askeri bölgede milli mücadelenin teşkilatlanması noktasında bildiriler vardı. Ermeniler ve eşkıyaların faaliyetleri, yani iç karışıklık yaratan unsurlara değinildi. Basın ve eğitim tarihi ki bunlardan basın en fazla ilgimi çekti ve Osmaniye'de yerel basının yeterince araştırılmadığı dile getirildi. Bu anlamda da ilerideki araştırmacılar için de bir ilham kaynağı bu anlamda olabilir. Yine ekonomisi üzerinde duruldu. Madenler konusu özellikle ilgimi çekmişti. Şenay Hoca dile getirdi. O da ileride bir cazip bir konu olarak ele alınabilir. Göç ve iskan konuları. Hatıralara değinildi. Türk tarihçiliğinin özellikle Cumhuriyet tarihinin en büyük eksikliği biyografi eksikliğidir. Bu sempozyumda kısmen de ona değinilmiş oldu. Özellikle Pehlivan Mustafa Topal Ökkeş hakkında bilgiler verilmesi önemliydi. Çukurova bölgesindeki mücadelenin edebi yönüne de aynı zamanda değinildi. Bu anlamda milli mücadele şiirlerinin incelenmesi, efsanelere yer verilmesi, bu kavramların açıklanması önemli katkılar sağladı. Yani bakacak olursak bildiriler evet az olmasına rağmen ama çok yönlüydü, çok çeşitliydi. Askeri, siyasi, ekonomik, edebi, toplumsal ve yerel boyutlarını içerisine alan bir sempozyum oldu. Milli mücadelemizin tabii ki ilk geliştiği yerler Osmaniye ve çevresi olması bakımından çok önemlidir. Bunu da çeşitli akademisyen hocalarımız makalelerinde bildiriyor. Ben de mütevazi bir kitap yazmıştım. Milli Mücadelenin 100. yılına ithafen 2019 yılında harp raporlarına göre Milli Mücadele ve oradan anlamıştım ki hani bu bölge gerçekten çok stratejik bir bölge. Yani şu an üzerinde bulunduğumuz Fakıuşağı, Akyar, Mustafa Beyli gibi bölgeler milli mücadelenin ilk teşkilatlandığı yerler olması bakımından önemlidir. O yüzden de bu anlamda Yiğitler Diyarı'nın, Şehitler Diyarı'nın tarihsel anlamda da ne kadar isabetli kavramlar olduğu da ortaya çıkıyor. Tabii ki bunun bilimsel platformlarda da daha da dile getirilmesi gerekiyor. Somut anlamda belki adımların atılması gerekiyor. Hani anıtlar yapılabilir, Milli Mücadele Müzemiz yok Osmaniye'de, bunlar tabii ki yapılabilir. Belgeseller, araştırma merkezleriyle bunlar desteklenebilir. O yüzden de toparlayacak olursam yerel tarih çok önemlidir. Şehir tarihleri incelenmeden bir milletin tarihini biz inceleyemeyiz.
Bizler de bakacak olursak hani milli mücadeleye ilham kaynağı olan bu topraklarda meydana gelen gelişmeler yeterince hakkıyla bence araştırılmamış. Genellikle basmakalıp ve yüzeysel ortalama tespitler ve değerlendirmeler var. Çok iyi çalışmalar var ama yeterli değil. Bizler tarih boyunca milli mücadeleyle ayakta kalan bir milletiz. Bugün de yarın da aynı ruhla ayakta kalacağız. Bu vesileyle bugün üzerinde yaşadığımız topraklar Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere vatanı vatan yapan şehitlerimize ve kahraman gazilerimize sevgi, saygı ve şükranla yad ediyorum. Bu sempozyumun düzenlenmesine vesile olan başta Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Turgay Uzun olmak üzere üniversitemizin akademik ve idari personeline, Atatürk Araştırma Merkezi'nin değerli başkanına ve değerli mensuplarına, diğer paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve 2 gün boyunca da katkı sağlayan akademisyenlere ve değerli dinleyicilere de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de Ebru Hanım'a teşekkür ediyorum. Yılmaz Hocam buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Rektörüm. Kendi memleketimde böyle bir toplantının, kapsamlı, geniş bir toplantının düzenlenmiş olması beni son derece mutlu etti. Değil Ankara'da, Amerika'da olsa kalkar gelirdim yani bu şeyi kaçırmamak için. Çok mutlu oldum. Ve bundan sonrası için de ümitlendim. İnşallah bundan sonrası için de bundan daha büyük, daha kalite yüksek, daha iyilerini yapabileceğimize kanaat getirdim. Bu ekiple her şey yapılır, başarılır. Bu beni mutlu ediyor aranızda bulunmak, bu şekilde görmek. Bizler tebliğ sunduk. Bazılarınızı dinleyebildim ama bazılarınızı dinleyemedim. Ama hiçbir tebliğ sırasında dışarıda oturup çay kahve içmedim. Yani hepsinde muhakkak bir arkadaşımızı dinliyordum. Dinleyemediğim çok kıymetli tebliğler oldu. Rezzan Hanım'ın tebliği gibi. Ondan dolayı da üzgünüm. İnşallah basıldığında ilk fırsatta okuyacağım. O şeyi, kaybımızı kapatacağız inşallah. Gençlerimiz, delikanlılarımız o kadar güzel çalıştılar ki yani bir şey söylemeye gerek duymadan hemen koşup getiriyorlardı. Gerçekten önemli bir şey. Bu kadar içten güzel çalışmaları mutluluk verici bir şeydi.
Ümmü Gülsüm Hanım başından sonuna koşuşturdu ama ilk böyle büyük milli olmasıydı. Hatta uluslararası olmasıydı. Bir takım eksiklikler oldu, olmadı desem yalan olur. Bir takım eksiklikler, yanlışlıklar, hatalar oldu ama sempozyum başarılıydı. Bunu altını çizerek söylüyorum. Güzel, başarılı bir sempozyum oldu. Ben rektörümüzü de, Ümmü Gülsüm Hanım'ı da, bölüm başkanımız Ayşe Hanım'ı da, asistanlarımı, hepsini arkadaşlarımızın kutluyorum. Bütün tebliğ verenleri de kutluyorum tabii ki. Tanıtım konusunda biraz daha bundan sonraki şeyler için söylüyorum. Biraz daha dikkatli, daha önceden hareket etmemiz gerekir. Daha çok bir kişinin değil ama hepimizin. Mesela ben kendi çapımda tanıtım yaptım biliyorum. Türk Tarihçiler Birliği'nde 25.500 üyemiz var şu anda bizim. Orada defalarca paylaştım. Tek tek oturumları paylaştım. Tanıtım yaptık. Pek çok arkadaşımız buradan haber almışlar. Mesela Esma Şimşek, Osmaniye'nin yetiştirdiği değerlerden birisidir. Çok ünlü, Türkiye çapında değil, dünya çapında bir halk bilimcidir. Esma Hanım bana mesaj çekmiş, Yılmaz Bey keşke da haberimiz olsaydı, biz de katılmak isterdik, çok mutlu olurduk diye. Amerikalılar bir fabrika kurdukları zaman ta başından itibaren sonuna kadar yazıyorlarmış. Fabrika bittiği zaman iki şey kazanıyor. Bir fabrika kazanıyor, bir de o yazdığı hatıra defteri var ya, onu kazanıyor. İkinci bir fabrika kuracakları zaman o defteri çıkarıyorlar. Ya nerede ne hata yapmışız, nerede ne eksiklik yapmışız, o defterden bakarak hareket ediyorlar. Biz de bu sempozyumun eksiklerini, hatalarını önümüzdeki sempozyum için bir yere kaydedersek, önümüzdeki sempozyum çok çok daha, bundan çok daha iyi olacağına inanıyorum şahsen. Hele böyle genç, dinamik bir rektörümüz başımızdayken inşallah çok çok daha iyi olacak. Ve bunun da arasının 2 sene geçmemesi, belki Cumhuriyet'in 100. yılı sebebiyle böyle bir şey yaparız. Biz emrinizdeyiz. Son olarak söylemek istediğim şu, ben acizane bugüne kadar biriktirdiğim 4000 cilt kadar bir kitabım var. Akşam Sayın Rektörümüze ve valimize söyledim. İnşallah onları gerektiği zaman vedalaşacağız ve getirip Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin kütüphanesine tamamını hediye edeceğim.
Hepiniz çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Ben de Sayın Hocama teşekkür ediyorum hem güzel dilekleri için hem de bu kitap bağışı adına. Çünkü biliyorum kendisinin de çok önemli geniş bir külliyatı var, kitapları var. Bunu tabii ki gençlere bırakma isteği de çok erdemli bir davranış. Üniversitemiz için de çok önemli bir kazanım olacak. İnşallah zamanı geldiğinde de onu kendisine yakışır bir biçimde bir törenle, bir anı günüyle değerlendiririz inşallah. Yine Sayın Başkanım da kitap desteği konusunda bize söz verdi. Kütüphanemize yine geniş bir kitap serisini sağ olsun gönderecek. Sayın Hocamın şahsında ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani yoğun çalışmaları arasında buraya geldi ve çok önemli katkılarda bulundu. Yılmaz Hocamız tabii bir duayen tarih alanında çok sayıda öğrenci yetiştirmiş bir hocamız. Hala buna devam ediyor, enerjisi yüksek. İnşallah Allah daha uzun ömür verir, güç kuvvet verir ve bu faaliyetlerine, bu katkılarına Türk bilim hayatı adına devam eder. Tabii ki sempozyumlar ya da bu tip akademik faaliyetler birer deneyim, tecrübe. Yanlışlar olacaktır, kusurlar olur, eksiklikler. Önemli olan bunlardan ders çıkarmak. Biz de inşallah tabii ki olmuştur burada sıkıntılar ya da sorunlar. İnşallah daha önümüzdeki sempozyumda bunları en aza indirmek için bunlardan da ders alacağız. Ben yine eğer böyle bir kusurumuz, hatamız olduysa üniversitem adına, kendim adına da kusurumuz affola diyorum. Tabii ki burada hocam da belirtti, Ebru Hanım da söyledi. Hani milli mücadele ruhunu biz ayakta tutmak zorundayız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki tek ve en güçlü Türk devleti. Diğer Türk devletleri de var ama onlar için Türkiye bir adeta kutup yıldızı. Bu nedenle varlığımızı ve gücümüzü sürdürmek zorundayız. Bunu da bu milli mücadele ruhundan ve öncesindeki büyük tarihimizden alıyoruz. Milli mücadele dediğimizde de mesela açılış oturumunda da çok kıymetli hocalar bunun üzerinde durdular. Yani işte Samsun'dan sonra mı başladı, öncesi mi var gibi. Bunu biraz daha belki açmakta fayda var. Çünkü o dönem çok karmaşık, kaotik bir dönem Anadolu'da. Bunun yani tarihçilerimiz tarafından daha böyle araştırılması, ortaya çıkarılması gerektiğini ben düşünüyorum. Tabii ki şeyler var bu konuda, çalışmalar. Mesela işte o 1918 dönemi özellikle Anadolu'da bir dağınıklık var. İşte herkes kendi evinin önünü süpürmeye çalışıyor bir anlamda. Bu dönemin çok ben orijinal olduğunu düşünüyorum. Benim de birkaç bu konuda çalışmam oldu. Özellikle bu Anadolu'da kurulan, örneğin işte Türkiye Cumhuriyeti 1923'ten önce kurulan ya da ilan edilen devletçikler var Anadolu'da. Mesela işte Havza'da var, Kars'ta Milli Şura Hükümeti var. Bunların anayasası var, bayrağı var. Ama bunlar çok fazla şey değil, yani bilinmiyor gibi. Yani bilen biliyor da hani geniş kamuoyu tarafından tartışılmıyor. Hani ben bunların çok orijinal şeyler olduğunu düşünüyorum. Biraz daha bunlar üzerine belki çalışılabilir. Bu vesileyle ben çok fazla uzatmayacağım. Yine milli mücadele ruhunu yaşatmamız noktasındaki hassasiyetimizi özellikle gençlerimize söylüyorum ve burada bize bu vatanı emanet bırakan şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluşunda emeği geçen bütün kahramanlarımızı yad ediyoruz. Onların anıları, onların hatıraları, onların ilkeleri bizim de ilkelerimizdir. Onlar bizim yolumuzu aydınlatıyorlar. İnşallah sonsuza dek de böyle olacak. Ben bütün katkılarınız için size tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah buluşmak üzere.
Sayın Rektörümüze ve değerli hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz ve plaket töreniyle devam edeceğiz saygıdeğer rektörüm. Plaketini almak üzere Profesör Doktor Sayın Edina Solak'ı sahneye davet ediyorum ve plaketi kendisine saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Turgay Uzun teşrif ediyor ve takdim edecek. Ve yine katkıları dolayısıyla Doçent Doktor Ebru Güher hocamızı davet ediyorum. Yine saygıdeğer rektörümüz plaketi kendisine takdim ediyor. Tebrik ediyoruz ve Doçent Doktor Sayın Şenay Atam'ı davet ediyorum sahneye. Yine alkışlarınızla ve kendisine plaketi saygıdeğer rektörümüz takdim ediyor. Ve Doçent Doktor Ümmü Gülsüm Candeğer'i davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz ve bir hatıra fotoğrafı rica edeceğiz değerli hocam, değerli katılımcılarla beraber.
Evet, bölüm başkanımızı da buyurun buyurun. Buyurun.
Evet, bölüm başkanımızı da yine sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Hocam.
Önce biz çekilelim de siz sonra. Teşekkür ederiz. Evet, buyurun. Hep beraber de.
Saygıdeğer rektör yardımcımızı, rektör danışmanımızı ve değerli katılımcıları da davet ediyoruz.
Evet. Önce. Evet.
Hocam, en ön sırayı şöyle alabilir miyiz biraz? Hocam biraz bu tarafa doğru gelebilir miyiz? Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Arkadaşlar orayı yığmayalım. Biraz bu tarafa doğru gelin. Biraz bu tarafa doğru gelin. Evet hocam.
Herkes geldi mi? Tamam.
Evet hocam, alıyorum.
Teşekkürler.
Çok özür dileyerek çok hızlı bir şekilde.